Türkiye'de geçmişte siyaset yapan biri Filistinlere ekmek verdiğini falan söyledi. Şu anda savaş olduğu için Filistinlerin ihtiyacı var. Filistinler ekmeksiz yaşamayı biliyorlar. Filistin halkına böyle hakaret etme hakkını oturduğumuz yerde nasıl buluyoruz onu da anlamıyorum. Bu Filistin halkı öyle cömert ki Karabağ'a yardım topladı, bizim üzerimizden gönderdi. Gazze'den yardım topladılar, o fakir halleriyle depreme gönderdiler. Malatyalılar, Kahramanmaraşlar, Adanalılar, Adıyamanlar, Türkiye'liler, size söylüyorum.
Filistin halkı da Türkiye'de yaşanan deprem sonrası seferber oldu. Filistin sizinle destek ve dayanışma kampanyası düzenleyen Filistinli vatandaşlar deprem bölgesi için on tır yardım topladı. Filistin Sizinle Destek ve Dayanışma Kampanyası Sözcüsü Muhammed Abu Tagiya zor günlerde kardeşlik dayanışması göstermenin önemine işaret etti.
Hayatlarını kaybeden kardeşlerimizin ve depremden sonra etkilenen kardeşlerimizin yanında ve Türkiye ve Suriye halkına ve ülke olarak onlara bir destek, bir dayanışma mesajı. Filistinliler bir farz olarak onu görmüşler, bir kardeşlik görevi görmüşler ve bir insanlık görevi olarak onu görmüşler. Yıllardır kuşatma altındaki Gazze'de arkadaşları için ve kardeşleri için yas tutuldu, protestolar düzenlendi ve dayanışma gösterisiler düzenlendi. Çocuk okullarındaki çocuklar yas tuttular ve Fatiha okudular. Bulunan Filistinliler seferber durumda ve var olan tüm imkanlarıyla kardeşleri için ve kardeşleri için e, elinden geleni yapmaya devam ediyorlar.
Diyorlar ya sizin yemeğinizi biz verdik Filistinlere. O Filistinler yardım topladı, bizim üzerimizden deprem bölgesine gönderdi. Şimdi Filistinler kalkıp Türkiye'ye derler mi ki sizin ekmeğinizi de biz gönderiyoruz diye. Bu nasıl bir aymazlık, nasıl bir laf? Bu arada İsrail severlerine de bir çift sözüm var. Bakın, her Filistin olayı ve Mescid-i Aksa olayı, Kudüs olayı turnusol kağıdıdır. Bugünler geçer ama geriye konuştuklarınız kalır ve bu konuştuklarınız mazlumlar tarafından da hiç unutulmaz. Türkiye'de ne çok böyle İsrail sever varmış. Hemen Hamas'ı suçladılar. Dünyada Hamas'ı suçladılar. yetmiş beş yıldır toprakları işgal edilmiş, çocukları öldürülen, kadınları öldürülen, evlerinden sürgün edilen Filistinler bir mücadele ediyor. O mücadelenin sonucunda kendilerini savunma hakkını kullanıyorlar. Hepimiz biliyoruz İsrail savaşa hazırlanıyordu. Bu sefer de büyük katliam yapacaktı. Çünkü yirmi yıldır İsrail Gazze'yi boşaltma planı yapıyor. Sina çölüne insanları göndermek istiyor. Ve Gazze'yi boşaltarak kendi hakimiyetini genişletmek istiyor. Hepimiz şunu gördük ki bu sefer Filistinliler bu oyunu bozdular, erken davrandılar ve İsrail'e hiç unutamayacakları bir şaşkınlık yaşattılar. Şimdi buradan açık söylüyorum. Bak ismini de vereceğim. Hani diyordum ya bu İsrailler saldıracak, Filistinler ön aldı diye. İsraillerin saldıracağının en önemli göstergesi Ümit Özdağ'ın son dört beş ayda hızlı bir şekilde Arap düşmanlığını Türkiye'de yaygınlaştırmasıdır.
Amerika Birleşik Devletleri.
Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, Filistin davası ve Hamas'a karşı açıklamalarına partisinin İstanbul'da düzenlediği Zafer Gençlik Akademisi'nde de devam etti.
Filistin davası İslam davası değildir. Filistin davası Türk milletinin davası değildir. Filistin davası Filistinli Arapların davasıdır. Filistin davası nasıl İslam davası olsun? Filistin Kurtuluş Örgütü'nün içerisinde Filistinli Hristiyanlar da var, Filistinli ateistler de var, Filistinli Müslümanlar da var. Biz Filistin'i vermemek için Hristiyan ordusuyla savaştık. O zaman yanımızda değildiniz. Öte yandan Kudüs meselesini bir Arap, Filistin davasından ayrı görürüz.
Ümit Özdağ'ın İsrail'le olan ilişkisini biliyorsunuz. Önce dünya kamuoyunu hazırlamak istediler. Hiç kimse bizden şunu istemesin. Biz daha yüz sene öncesine kadar birlik ve beraberlik içerisinde yaşıyorduk. Bizde ne Arap düşmanlığı olur, ne Türk düşmanlığı olur, ne Kürt düşmanlığı olur. Bizde sadece zalimlere karşı düşmanlık olur. Ama biz başka ülkelerin ajanlarını da çok iyi biliriz. Bu Çin'den dolayı kaç tane çocuk burada katledildi? İnşallah devlet de, devlete de suç duyurusunda bulunuyorum savcılara. Ya nefret ve ırkçılık söylemi suç değil mi? Ne duruyorsunuz? Ben anlamıyorum ki. Savcıları da anlamıyorum. Allah'a şükürler olsun şimdi ırkçılar yakalandı ama bunların başı Ümit Özdağ. Bir kısmı içeri alındı. Ümit Özdağ niye bu şeyden ceza almıyor? Bu kadar insanı katlettirdi. Şimdi anlaşılıyor. Demek ki İsrail irtibatlı.
Biz sadece Türkiye'de değil, biz bütün insanlığa çağrıda bulunuyoruz. Orada bir işgal rejimi var. Birinci adımda o işgal rejimini devlet olarak tanıyan herkes bu kararından dönmeli, vazgeçmeli ve tanıma işlemini geri almalı, bütün ilişkilerini kesmeli, diplomatlarını çağırmalı. Varsa diplomat kılıklı Siyonistler onları da ülkelerinden deport etmelidir. Askeri, siyasi, ekonomik, ticari bütün ilişkiler kesilmelidir. Sadece kınamayla geçiştirilemeyecek bir vahşet yaşanıyor. Bunu durdurmak için mutlaka somut adımlar atılmalı. Biraz önce söylediğim adımlar bunlardan bir tanesidir. Biz yıllardır söylüyoruz.
Sadece bu yetmez. İnsanlıktan yana safını belirleyen her ülke kendi hava sahasını, kendi karasularını Siyonist uçaklara, Siyonist gemilere, Siyonist bayrağını taşıyan bütün araçlara kapatmalıdır.
yirmi dokuz Kasım bin dokuz yüz kırk yedi günü Birleşmiş Milletler Genel Kurulu Filistin'in ikiye bölünmesi için hazırlanan planı kabul etti. İngiltere on dört Mayıs bin dokuz yüz kırk sekiz tarihinde Filistin'den çekileceğini, ancak Birleşmiş Milletler bölünme planını uygulamayacağını duyurdu. İngiliz manda yönetiminin sona ermesine saatler kala Siyonist Teşkilatı'nın yürütme organı ve Filistin Yahudi Temsilciliği'nin başkanı David Ben Gurion, İsrail Devleti'nin kuruluşunu ilan etti. Ertesi gün Mısır, Ürdün, Irak ve Suriye orduları İsrail'e saldırdı. Savaş yaklaşık bir yıl sürdü. bin dokuz yüz kırk sekiz yılı itibarıyla kırk beş bin askerlik bir güce ulaşan Haganah, Arap ordularını püskürttü ve İsrail Devleti'ni ölü doğmaktan kurtardı. Birleşmiş Milletler bölünme planında kendilerine ayrılan toprakların önemli bir kısmı yeni Yahudi Devleti tarafından işgal edilmişti. B M bölünme planında Yahudi Devleti'ne Filistin'in yüzde elli beşi ayrılmıştı. bin dokuz yüz kırk sekiz Bağımsızlık Savaşı sonunda İsrail artık Filistin'in yüzde yetmiş sekizine sahipti. Filistin'in geri kalan toprakları Mısır ve Ürdün tarafından işgal edildi. Böylece B M planında öngörülen Arap Devleti kurulamadı.